Hadi başla bakalım. Yüzüm kara huzuruna varamam. Gözüm kördür cemalini göremem. Karanlık kabirde ya Rab duramam. Acep günahımı affeder mulayım. Karanlık kabirde ya Rab duramam. Acep günahımı affeder mulayım. Tarikatta hakkını kata götürür. Benim müşkül işlerimi bitirir. Kabir dediklerini karanlık yerine herkes ışığını kendi götürür. Kabir dediklerini karanlık yerine herkes ışığını kendi götürür. Hocalar çıkmış da okuyor ezan. Kapımıza kurulmuş bir kara kazan. Ezrail vurmuş da bozulmuş düzen. Acep günahımı affeder mulayım. Ezrail vurmuş da bozulmuş düzen. Acep günahımı affeder mulayım. Cehennemde zebaniler oturur. Jandarmalar yakan alayıp götürür. Cehennemin yoktur ateşi korur. Herkes ateşini kendi götürür. Cehennemin yoktur ateşi korur. Herkes ateşini kendi götürür. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed.